Burası Ayaş'ın Çanıllı Köyü. Hurşit Efendi çiftliğindeyiz. İsmim Altan Saraç. 500 baş koyunum var. Üniversite mezunuyum. Pazarlama dış ticaret okudum. İşletme okudum aynı zamanda. Bir yıldır bu işi yapıyorum. Barınak olarak çadır kullanıyoruz. Çadırlarımız 5 köşe. Yüksek olduğu için bu modeli tercih ettik. Daha sağlam, iskeleti daha sağlam olduğu için, milimleri daha kalın olduğu için. Tavan boyu 4.30. Brandası çok sağlam olduğu için tercih ettik. Sentetik branda, bakteri barındırmaz, alev yürümez. Ömrü 10 yıl, iskelet ömrü daha uzun. Yalıtımlı, Güleçyüz çadırı marka olduğu için seçtik. Daha uygun fiyatlı olduğu için seçtik. Daha sağlam olduğu için seçtik. Belgeleri tam olduğu için seçtik. Tavsiye üzerine gittik, tanıştık, konuştuk, araştırdık. Güleçyüz çadırdan almaya karar verdik. Çok da memnunuz. Bende 5 tane çadır var şu an. Bunlardan 4 tanesi 5 köşe, bir tanesi oval çadır olmak üzere 5 tane çadırım var. Tavukçuluk yapıyorum aynı zamanda. Küçükbaş yapıyorum. Yüksekliği 4.30, uzunluğunu biz kendimiz belirledik. Bende 22 tane 20 metre, bir tane 36 metre, bir tane 60 metre çadır var. 8'e 60'ın normalde bir günde de kurulabilir belki ama biz sıkıştırmak istemedik. Çerçevesini kurduk ilk gün, iskeletini kurduk. İkinci gün brandasını çektik. 2 günde kuruldu. Diğer çadırlarımızı bir günde kurduk.